Biz şimdi burada maddemiz Allah'ı tanıyıp da hakkını eda edememek ya, Allah'a imanı biraz anlatalım. Allah'ımızın zatı var. Allah'ımızın sıfatları var. Allah'ımızın esması, isimleri var. Zatı, Pak-i Sübhaniyesi bilinmez. Mevla kendini gizledi. Zatı nasıl bir varlık dediğim diye sorulursa ya da çocuğumuza anlatacağız. Diyeceğiz ki şekilden, zamandan, mekandan münezzeh. Akıllara gelen her şeyden uzak. Çünkü Allah'ımız ayeti buyuruyor ki leyse kemislihi şey. Onun misli, dengi, benzeri hiçbir şey yoktur diyor Allah. Yoktur. İhlas suresinin sonunda da velem yeküllehu küfüven ehad. Ona hiçbir şey denk olmadı diyoruz. Zatı bilinmez. Niye? Mevla tek. Her şey zıttıyla bilinir. Mevla'nın zıttı yoktur. Şöyle anlatalım. Sıcak, zıttı soğuk. Kış, yaz. Erkek, dişi. Gündüz, gece. Siyah, beyaz. Tatlı, acı. Zıttı var. Oradan anlıyorsun bir şeyin sıcak, soğuk, tacı, acılı, siyah, beyaz. Zıttı var. Mevla'nın zıttı yok ki zatının bilinsin. Anlıyor musunuz? Zıttı yok. Mevla'nın zatı bilinmez. Mevla kendini gizledi. Cennete gidersek cennetten göreceğiz inşallah. İnşallah göreceğiz. Allah'ım cennete gitmek nasip etsin. Onu zaten fazla kafa karıştırmıyoruz. Sadece bu kadar diyoruz. Hiçbir şey onun gibi olmadı. Ee, zamanla şekilde mekanda münezzeh. Ama sıfatları var. Sıfatlarıyla Mevla'yı biliriz. İsimleri mesela sıfatlar. Bunları mutlaka biz de ezberleyelim. Çocukları da ezberletelim. Çocuk eğer biz vermezsek bir şey, o bir yerlerden öğreniyor. Bak tarihte Efendi Hazretlerimiz gitmiş bir yere. Geçin geçin geç. <clears throat> Şöyle geç. Bir yere gitmiş. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Çocuklar işte kainatın hakimi kim, çocuk elini kaldırmış. He-Man demiş. He-Man. Bir çizgi film vardı o zaman. Hatırlayan var mı bilmiyorum. Çıkarıyor kılıcını. Kainatın hakimi kim? He-Man. Böyle. E çocuk onu seyrediyor. Kainatın hakimi kim diye biliyor. He-Man diye birisi. Şekilden şekile giriyor. Efendim melekler, ben çocuklara soruyorum. Büyüklerin yanında soruyorum tabii. Büyükler sorsan kızıyorlar. Kız mı erkek mi? Kimisi kız, kimisi erkek diyor. Kız bilene nereden biliyorsun sen kız diye? E hocam diyor, televizyonda Charlie'nin Melekleri vardı. Oradan biliyorum.
Kimisi bizim evde fotoğrafı var diyor. Ben küçükken hatırlıyorum, bir kartpostal satıyorlardı. Bak illa şimdi söyleyeceğim, hatırlayacaksınız. Bile görenler görüşünü. Kartpostalda İbrahim Aleyhisselam'ı çizmişler. İsmail Aleyhisselam'ı yatırmış, boğazlayacak. Gökten sanki kız suretinde kanatlı Cebrail'i çizmişler. Koç getiriyor. Görmediniz mi bu fotoğrafı, gören var mı? Bak bir kişi görmüş. Bir kişi mi? iki, üç, dört, beş var. Gören var. Ben çocukken hatırlıyorum bunu. Şimdi de köylere gidin hala o fotoğraf.
Senelik mesele hocam, elli sene, elli sene.
Hani sen eğer öğretmezsen çocuğuna televizyon öğretiyor, internet öğretiyor, itikadı yanlış. İlla sor, ara sıra sor, al karşına. Bak oğlum şu, şu, şu. Sen tabii başta kendin öğrenmezsen nasıl öğreteceksin? Allah'ım öğrenmek nasip eylesin. Hocalara soracağız, kitap okuyacağız inşallah. Rabbim yanlış bilmekten muhafaza. Şimdi sıfatlar hususunda hayat, ilim, semi, basar, kudret, kelam, tekvin, irade sekiz tane. Hemen bak şimdi bir şey anlatayım. Hayat zıttıyla bilinir dedik ya Mevla. Zatı bilinmez ama sıfatlarının zıttı var biliyoruz. Biz hayat diridir, ne değil? Ölü değil. Ha dirilik nasıl bir şey? Ölü, ölü, ölümü biliyoruz. Ölü değil, Allah diri. Hayat, ilim, her şeyi bilir, cahil değil. Semi, her şeyi işitir, ne değil? Sağır değil. Basar, her şeyi görür, ne değil? Kör değil. Ee, kelam, konuşur, ne değil? Dilsiz değil. İrade, diler, deli değil. Kudret, her şeyi gücü yeter, güçsüz değil. Tekvin, yaratır. Biz yaratamayız mesela, bizim yaratma özelliğimiz yok. Oradan anlarız. Bak zıttıyla Mevla'nın sıfatlarından nasıl bir varlık Allah'ımız. Diri, her şeyi bilir, her şeyi görür, her şeyi işitir, konuşur. Ondan sonra efendim söyleyeyim, say say say. O bir şey geçelim. Vücut. Allah var mıdır? Var. Ee, kıdem, evveli yok. Bizim evvelimiz var. Beka, sonu yok. Bizim sonumuz var. Ondan sonra vücut, kıdem, beka, vahdaniyet. Allah tek. Kıyam bir nefsi, varlığı kendinden. Muhalefet havadis, sorunlara benzemez. Şimdi biz hani başımız ve sonumuz var olmasından en yaşlımız herhalde amcamız değil mi? Amca, yaş kaç? E, e, Rafet amca sen misin en yaşlı burada? kırk yedili. Daha a, a, bayrak sende mi yani şimdi? Tamam. O zaman diyelim ki kırk yedi, bin dokuz yüz kırk yediden önce hiçbirimiz dünya piyasasında yoktuk. Bak şimdi ayet, Bismillah. Vallahu ahracekum min buduni ummahatikum la ta'lemune şey'a ve ceale lekumus sem'a vel ebsara vel ef'ide vel ef'idete leallekum teşkurun. Sadakallahu azim. Vallahu Allah ahracekum sizleri çıkarttı min buduni ummahatikum annelerinizin karnından la ta'lemune şey'a siz hiçbir şey bilmez idiniz.
Marangoz marangoz bilmezdi. Doktor doktorun bilmezdi. Mühendis mühendisin bilmezdi. İnşaatçı inşaatçı bilmezdi. Hiçbir meslek sahibi hiçbir şeyi bilmezdi. Ama ve cealeküm sem'a, işitecek kulaklar verdim. Vel ebsara, görecek gözler verdim. Vel efidete, düşünecek bir gönül, kalp, beyin verdim. Lealleküm teşkurun, şükredesiniz diye Allah'ımız buyuruyor. Şimdi biz onu Esma bölümünde anlatacağım. Yoktuk. Başımız, annemiz babamız sebebiyle anne karnında Mevla işte donuk et parçası, kan parçası, ondan sonra donuk et parçası, ondan sonra şekil verdi, kemikler giydirdi, ruh giydirdi, parça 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 dokuz ay on gün sonra dünya piyasasına çıktık. Öyle mi? Bir de öleceğiz. Ölüm maddesinde anlatacağım onu. Yani kısacası bizim başımız var, sonumuz yok. Bir de Mevla'nın isimlerine geçelim. Bu kadar bu uzun oldu. Mevla'nın doksan dokuz tane neyi var? İsmi var. Husna fed'uhu biha. En güzel isimler Allah'ındır. Onunla Allah'a dua edin. Onlarla dua edin. Bizim en çok kullandığımız, hepimizin kullandığı altı yedi tanesi manasını vereyim. Biz Bismillahirrahmanirrahim diyor muyuz? Rahman ve Rahim diyoruz yani isimlerinden. Manası. Rahman, dünyada bütün insanlara mümin, münafık, kafir ayırt etmeden merhamet eden, acıyan. Rahim, ahirette sadece müminlere merhamet eden. Yani Allah'ımız Rahman ismiyle dünyada münafık ve kafir kullara on isyan ettikleri halde, inkar ettikleri halde rızıklarını kesiyor mu? Merhamet ediyor, veriyor. Öyle mi? Ama Rahim ismiyle Allah'ımız ahirette sadece müminlere merhamet edecek. Münafık ve kafir kullara merhamet var mı? Yok. Kısa tarifi bu. Ondan sonra bizim en çok kullandığımız isimlerden bir tanesi Esselam. Esselamu aleyküm diyoruz ya. Ve aleykümselam. Selam Allah'ımız isminden bir tanesi. Manası dünya ahiret meşakkatlerinden kurtuluş. Aleyküm sizin üzerinize olsun diyoruz. Dua. Ve aleyküm selam derken karşıdaki de ne demiş oluyor? Dünya ahiret meşakkatlerinden, sıkıntılarından kurtuluş sizin üzerinize olsun demiş oluyoruz. Karşılıklı dua ediyoruz. Selam. Bir de ne kullanıyoruz en çok hepimiz? Biz rükûda ne diyoruz? Subhane Rabbiyel Azim. Değil mi? Azim, büyük olan Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ederim. Secdede ne diyoruz? Subhane Rabbiyel Ala, ala, yüce, ulu Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ederim diyoruz. Bir de en çok kullandığımız bir isim var. Fatiha okuyoruz ya. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rab.
İşte biraz önce o Rab, <clears throat> Rab terbiye eden. Geniş tarifi yokluktan varlığa derece derece çıkarıp besleyip büyüten, terbiye eden. Hani dedik ya biraz önce ana karnında yoktuk, derece derece. İşte bir donuk et parçası, hatta ondan önce efendim bir sıvı et parçası, et, ondan sonra kemik giydirdi, şekil verdi. Yoktuk, yokluktan varlığa derece derece çıkardı Mevla. Rab ismiyle terbiye etti. Dünya piyasasına geldiğimiz zaman bir şey bilmiyorduk ya. Ağladık. Annemizin memesini bulduk. Ağlamayana meme vermezler atasözü buradan geldi. Kim öğretti ona ağlayacaksın da memeyi bulacaksın? Rab. Ana rahminde terbiye etti. Allah'ımız. Tamam. İsimlerinden en çok kullandıklarımıza ne yaptık? Mana verdik. Allah'ım diğerlerini de öğrenmek nasip eylesin. Kitaplarda Esmaül Hüsna diye geçer. Hepsinin manası var. Mevla'yı tanımak için illa bunları da okumak lazım. Şimdi diyor ki İbrahim Ethem, Mevla'yı tanıdığınızı iddia ediyorsunuz ama